Evet dostlar, e, yeni itemlerimizle, yeni kameramızla, e, yeni açımızla ilk, C, ilk B D B'mize girdik. İtemleri tekrardan göstereyim. dokuz M D ve Kekuring ekledik. Artı üç Kekuring ekledik. Güncel A P'miz şu an Full Dex'te üç bin üç yüz elli beş. Antili bir şekilde iki bin yüz altmış dört. Dostlar şöyle bir patladık. Güzel de vurduk. Ya ben Kekuring'imi, evet bizde A C yok sanırım. Şöyle bir kör olduk. Şu çocuğu bir keselim ya. Evet, yapacak bir şey yok. B D B'de A F K kalanlar ne yazık ki oluyor. Olsun diyelim, ne yapalım. Yapacak bir şey yok. Şimdi çocuğa da bir şey demek istemiyorum. Bir durum olmuş olabilir. Her şey olmuş olabilir yani. Neyse, elli kill'de görüşmek üzere dostlar. Oh, bir tane buz aldık. Sonunda. Slot açıldı. Slot açıldı. Biri mi vuruyor lan bana? Hı. Mage partiye girdik. Görev yapacağız. <laughs> Hadi bakalım hayırlısı. Full antilerimizi, her şeyimizi takalım abi. Biz vurmayacağız zaten. Hmm, bu takım ilerliyor. Oy maşallah.
Arada ben de kill alıyorum. Attık. Ah kürde atayım. Kardeşime. Ölmeyelim. Hak etti. Hak etti. Hak etti. Kardeşimize kür atalım. Öldük. Bir de loop aldık takıma. Azıcık da sen onu. Azıcık da sen onu. Ya piyanist kardeşimize göndereceğiz. Hadi ya şöyle bir sayfa atın da. İşine düştü ya. Amına koyayım seni. Hehehe. Amına. Abi ya çok iyi bu arada ya şu an. Uf. Uf. Orada görev saymayabilir. Şurada durayım da ben. Görev saysın. Mage keyifli ya. Komutçu olunca bir tane.
Restore silelim. Eskiden biz de oynardık. Okey. Bunlar geç kalıyor abi. Burada on sekiz çalış abi. on sekiz çalış. Şu an diyor orada on sekiz çalış, on sekiz çalış, on sekiz çalış. on sekiz çalış abi. Z'ye on sekiz çalış. Ne diyorlar? Löp atalım. Hadi ya. Bu ne, kimse yok. Aha. Kill daha geldi. Şöyle bir ırk çıksa da vursak ya. Aha. Arka. Kardeşim. Aa. The Pianist. Gönderdim kankacığım. Xenox'a gönderdim. Yürü yürü. Yürü vur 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 vur. Hadi lan, bir kill düşmedi lan. Öh. Onlar da ne sağlam çıktı anasını satayım. Bu ne ya? Bu staff hangi staff acaba?
Al kankacığım. Ah. Bubble attık. Abi sadece izleyerek elli kill yapıyorum. Nereye kaçıyorsun lan? Vurayım sana bir tane ben ya. Şöyle bir tane bıçak. Allah kah. Adama bin yedi yüz vurduk, adam ölmedi ya. Nereye gidiyoruz? Oy. Şurada geçeyim izleyeyim. Manamı çektiler. Olmaz böyle. Restore silelim. Artı. Artı. Second gönderdik. Oy. Düzenleyelim. Oy. Sadece izleyerek elli kill. Abi çok keyif. Beni de çekin. Aha S geldi. Bitiremedik ya elli kill'i. S. Olsun. kırk iki kill'e kadar getirdiler. Teşekkürler dostlar. Ee, elli kill'imizi böyle yapmak çok garip geldi bana şu an. <laughs> İlk defa böyle yapıyorum. Dostlarımıza teşekkür ederiz. Videomuzdan da selam gönderelim arkadaşlara. Şimdi biz kendimiz devam edeceğiz ama birazdan devam edeceğiz. Bir şeyler atıştırmam lazım. Sonra tekrardan kayda gireceğim dostlar. Ya bir kill mi aldık? Ulan. Oğlum niye takıldım ben?
İlk killimizi kıtladık. Böyle bir bıçak. Easy peasy. Hehehehe. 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 Kase bizim işimiz gibi gözükür ancak iyi değiliz. <laughs> Ya hak. Ha. Oy. Ulan adama üçlü üçlü sıkıyorlar. Ah, işte şu taşa takıldım ya. Oh. Böyle bir geri kaçalım biraz, canımız yok. Easy. Mage gördüm mü dayanamıyorum. Uh-oh. Uh-oh. Şöyle şey yaptık. Bir tane bıçak saldık oraya. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
Evet dostlar, bölümü böyle bitirelim. E, elli kilimizi yaptık. İkinci elli kill de yapacaktım ama e, biraz farm'a oturmak istedim. Editle de uğraşmak istiyordum. Edit iyice birikti. Video topladım biraz. E, bu bölüm magelerle P K attık. E, biraz da farm attık. Mastodon'lu bir ara ben bir farmda atmıştım. iki yüz tane Mastodon parmağı mı ne artık o. Ondan kasmıştım. E, şurayı bir altmış M, altmış yedi M falan yapmam lazım. Çünkü patoslarımın birkaç saati kaldı. Patos almak istiyorum. Patoslar biraz önemli. Ee, sonrasındaki yapacağımız farmları düşünürüz. Ee, şunları bir an önce sekiz yapmak istiyorum. Ee, bakacağız dostlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Çok da uzatmayacağım. Abone olup yorum yapmayı lütfen unutmayın. Ee, büyümekte olan bir kanalız. Ee, çok da güzel yorumlar geliyor Instagram'dan olsun. Ee, videoların yorumlarına olsun. Kötü yorumlar da geliyor. Sorun değil. Ee, bizim benim amacım en azından eğlenmek. Bu çarı yetersiz olduğunu düşünenler de var. Evet, yetersiz. Bunun ben de farkındayım. Ancak şu an yapabileceğim bir şey yok. Ee, ufak ufak eklemeler yapıyoruz dostlar. Ee, izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Görüşmek üzere.